tvDEN ekranlarından Sağlık Vakti programından herkese merhaba değerli izleyenler. 11 ayın sultanı Ramazan geldi. Biz de bu bölümümüzde diyetisyen Bilgenur Temel'le birlikte Ramazan'da nasıl beslenmek gerekiyor onu konuşacağız. Hoş geldiniz Bilgenur Hanım.
Merhaba, hoş bulduk Hazal Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben diyetisyen Bilgenur Temel. Evet, aslen buralıyım. Yaklaşık 2 yıldır kliniğimde danışanlarımla birlikte çok kocaman bir aile olduk. Bu meslekteki ilk amacım danışanlarıma sürdürebilir ve sağlıklı beslenme alışkanlıklarını elde etmekti. Bunu da yavaş yavaş kazanmaya başladık. O yolculuklarında onların başardıklarını görebilmek, onların yanında olabilmek benim için en mutlu kaynağıdır diyebilirim.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz kırmayıp bizi buraya geldiğiniz için.
Rica ederim.
Bilgenur Hanım, Ramazan'da beslenme nasıl olmalı?
Evet, bizim için çok önemli bir ay geldi. Ramazan ayı sadece ruhumuzdan ziyade bedenimizi dinlendirme fırsatı sunulan özel bir aydır. Ancak uzun süreli açlık, susuzluk ve kişilerde yanlış beslenme alışkanlıklarıyla birleştiği zaman bireylerde halsizlik, sindirim problemleri ve kilo artışı gibi sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Bizim amacımız Ramazan'da aç kalmaktan ziyade aslında dengeyi korumaktır. Vücudu destekleyerek sağlıklı bir şekilde sürdürebilir bir beslenme hayatına geçmektir. Bunun amacı da aslında sahurdan iftara kadar geçen sürede kan şekerini dengede tutacak, metabolizmanın hızımızı korumuş, bağışıklığımızı güçlendirecek ve kas kaybını önleyici bir beslenme planı hazırlamak gerekir. Bu beslenme planında örnek doğru protein kaynakları, yeterli lif alımı ve kontrollü bir şekilde karbonhidrat ve bol sıvı desteğiyle Ramazan'ı hem enerjik hem de kilo kontrolünü sağlamış bulunmaktayız.
Peki örnek bir sahur menüsü hazırlamak gerekirse ya da sahurda önerdiğiniz ürünler neler? Bunun üzerinden gitsek.
Peki şöyle, sahura mutlaka kalkmalıyız. Sahura kalkmayı alışkanlık haline getirmek en doğru davranışlardandır. Sebebi ise gün boyunca bireylerde açlık süresini azaltıyoruz ve metabolizma hızını korumuş oluyoruz.
Hı hı.
Peki atlanan veya yanlış yapılan sahurun sonucunda bireylerde ertesi gün halsizlik, yorgunluk, kan şekerinde dalgalanmalar, metabolizmanın yavaşlanması, kas kaybı riskine sebebiyet olabilir.
Hocam, sahurda yumurta vazgeçilmez olarak adlandırılıyor. Biz yumurtanın yanından ek olarak neler ekleyebiliriz peki?
Yumurta başlıca zaten anne sütünden sonra gelen en kaliteli proteindir. Yüksek kaliteli proteindir. Yumurtanın dışında peynir, süt, lor, kefir ve yoğurt gibi besleyici gıdalar tüketirsek çok daha sağlıklı olur. Yumurtanın içerisinde bulunan demir, B12 ve kolin sayesinde beyin fonksiyonları destekler. Metabolizmanın hızlanmasını destekleyerek gün içerisinde bireylerin daha Çok enerjik olmasını sağlar aslında. Lor peynirinde bulunan lor peyniri biliyorsunuz ki peynir altı suyundan elde ediliyor ve peynir altı suyunda da whey proteini içeren bir şey vardır. Bu protein kas kütlesini korumasında destekler. Mutlaka yumurta yemeyen danışanlarıma ben lor peyniri miktarlarını arttırıyorum. Özellikle kefir yoğurt, böyle hocam benim midem bulanıyor ya ben yumurta ve kahvaltı türü bana dokunuyor. Sindirim sistemi yavaşlayanlarda da kefir ve yoğurt tüketmesini istiyorum. Neden? Çünkü besleyici probiyotik özelliği bakımından uzun süre tokluk sağlar. Tabii ki de protein ağırlıklı besleniyoruz ki bireylerde uzun süre gün içerisinde uzun süre tokluk sağlamak amaçlı. Bunun yanında kompleks karbonhidratlara mutlaka yer vermeliyiz. Kompleks karbonhidratlar kontrollü bir şekilde tükettiği zaman bunlar tam buğday, kepek ekmeği, ekşi maya özellikle tüketilmeli. Yulaf gibi lifli kaynaklar kan şekerinin daha dengede seyretmesinde yardımcı olur. Gün içerisinde ani açlık krizlerini önler ve en önemlisi de midede yavaş sindirilirdi. Peki tabağımızda olmazsa olmazı sağlıklı yağlardır. Sağlıklı yağlar mutlaka olmalı lazım. Vücudumuzu besleyerek kan şekerini dengede tutar ve uzun süre tokluk sağlardı. Peki bu sağlıklı yağlar neden?
Neler?
Zeytinyağı, zeytin, chia tohumu, keten tohumu, ceviz, badem gibi yağlı tohumlardır aslında. Peki danışanlarım en çok listede yazdıklarım da yeşillik. Yani sahurda, iftarda mutlaka sebzesiz olmaz. Yeşillik lif içeriği sayesinde gün içerisinde uzun süre tokluk sağlıyor. Karbonhidratların kana salımını yavaşlatarak, yani kana hızlı salımını engelleyerek kan şekerini dengede tutmasını sağlıyor. Ve ayrıyetten de su içeriğinde su içinde olduğu için de gün içerisinde susuzluğumuzu bizim bir nebze de olsa destekleyebiliyor, azaltabiliyor ve en önemlisi de sindirim sistemimizi destekliyor.
İçinde.
Bağırsak hareketlerimizin çalışmasını hızlandırıyor diyebiliriz aslında.
Şimdi hocam, katı ve sıvı beraber tüketilmez diye bir bilgi var. Bu konuda sahurda nasıl yapmalıyız? Su tüketimi veyahut da katı gıdaların yanında tüketeceğimiz içecekler nasıl olmalı aralıkları?
Sahurda su tüketimi oldukça önemlidir. Su tüketimi insanlar oturduğu yerden litrelerce su içmek yerine belli aralıklarla yudum yudum su tüketiyorsa çok daha sağlıklı olur. Peki az su içildiğinde ya da yeterli miktarda su içilmediği zaman bireyler de ertesi gün halsizlik, yorgunluk, metabolizmanın yavaşlanması, ağız kuruluğu gibi semptomlarla karşılaşabiliriz. Kahvaltılarda mutlaka kafeine ara vermemiz lazım. Çok fazla çay veya çok fazla kahve tüketmemeliyiz. Bunun sebebi ise yumurtadaki ve peynirdeki demir emilimini azaltabilir, mide asitini yükseltebilir ve ertesi gün susuzluğumuzu arttırabilirdi.
Bu şekilde cevaplayabilirim aslında bu soruyu.
Tüketilmesi gereken gıdaları konuştuk hocam. Peki sahurda kaçınılması gerekenler nelerdir?
Evet, sahurda tüketmememiz gereken gıdaların başlıca işlenmiş ve tuzlu besinlerdir. Salam, sosis, jambon gibi besinleri mümkün olduğu kadar tüketmemeye çalışalım. Pastane ürünleri, pasta, poğaça, börek gibi glisemik indeksi yüksek gıdalardan uzak duralım. Çünkü kana hızlı karışacağı için insülin direncimizi tetikleyebilir. Şekerli besinlerden uzak duralım ve aşırı çay ve kahve tüketimine de dikkat edelim lütfen.
Peki bunları konuştuk. Sahurla ilgili bilinmesi gerekenlere artık değindik. Uzun süre açlıktan sonra iftarda nasıl beslenmeliyiz?
İftarın amacı, iftarda gün boyu aç kalan vücudu yeniden beslediğimiz en kritik öğündür. İftarda yapılan en büyük hata bireylerin hızlı, fazla ve kontrolsüz yemek yemesidir. Bu da mide problemlerine, kan şekerinin dalgalanmalarına ve kilo artışına zemin hazırlayabilir. Peki bizim amacımız iftarda açlıktan ziyade mideyi nazikçe uyandırmalıyız. Kan şekerini dengeli bir şekilde yükseltmeliyiz. Sindirimi zorlamadan rahat bir şekilde desteklemeliyiz ve aşırı yemeğe yönelmemelidir. Kısacası vücudu yormadan sindirimi destekleyerek ve dengeyi korumaktır aslında iftarımızın amacı. Çoğu danışanlarıma yazıyorum, şimdiden hani yazmaya başladık. Ramazan'da ilk önce ya hurma veya zeytinle iftarımızı açtık.
Hı hı.
Bir bardak su içiyoruz. Bir bardağın üstüne maalesef su içmenizi tavsiye etmiyorum. Etmememin sebebi mideyi boş yere şişirmememiz adına. Hafif, kremasız çorbalar tüketirsek çok daha iyi olur. Bunlar mercimek çorbaları, domates, tarhana çorbaları gibi çorbalar olabilir. Çorbadan sonra 10-15 dakika beklememiz gerekiyor.
Hmm.
Bunun sebebi de aynen yani namazımızı kılabiliriz, telefonla uğraşabiliriz ya da sohbet muhabbet edebiliriz aslında.
Ara veriyoruz orada.
Bunun sebebi de tokluk sinyallerin beyne ulaşabilmesi için. Yani ani kan şekeri dalgalanmalarını rastlamamaktır amacımız. Dengeli bir tabak hepimiz için maalesef olmazsa olmazı. O dengeli tabağı yapmak biraz zor oluyor ama bunu dengelemek gerekiyor ara ara davetler falan filan.
Evet.
Dengeli tabağımızın %50'sinde sebze, çiğ sebzeler, haşlanmış sebzeler, özellikle sebze yemeğine yer vermeliyiz.
Hı hı.
Bunun sebebi de sindirimi kolaylaştırıp kan şekerinin hızlı yükselmesini engellediği içindir. %25 protein olması lazım. Et, tavuk, balık, kuru baklagiller. Bunların amacı da kas kaybınızı önlemek ve uzun süre tokluk sağlamaktır. Tabii ki de porsiyon kontrolü yaparak %25'te kompleks karbonhidratlara yer vermemiz lazım. O da bizim gün içerisinde bize enerji verdikleri ve aynı açlık krizlerini azalttığı için mutlaka karbonhidratlara da tabağımızda yer edilmelidir ve sağlıklı yağlardan da desteklemelidir aslında iftarımız.
İftardan sonra danışanlar şey diyor, hocam tatlı.
Evet.
Tatlı biliyorsunuz ki herkesin vazgeçilmezidir. Danışanlarım diyor ki hocam tatlıyı ne zaman tüketeceğim? Tatlıyı ben takipçilerimle de hep paylaşıyorum fit tatlılar diye. Tatlıyı iftardan sonra 1-2 saat sonra tüketebiliriz. Sebebi ise kan şekerini yükselttik, mideyi rahatlattık. 1-2 saat sonra sütlü tatlılar, hafif tatlılar, sütlaç, muhallebi gibi meyve bazlı tatlılar tüketebiliriz. Benim en çok yazdığım fit tatlılardır. Bunlar yoğurt, meyve ve tarçındır. Bu üçlüsü vazgeçilmezdir. Meyve yağlı tohumla da birleştirebiliriz. Kefir, yoğurt, süt de meyveyi de birleştirebiliriz ama şerbetli tatlılardan, ağır tatlılardan uzak duralım.
Hı.
Kan şekerini hızlı hızlı yükseltir ve yağ depolanmasını arttırabilir. Bu da bireylerde mide yanması, reflü gibi şikayetlerini de arttırabilir. Şunu değinmek istiyorum iftarda. İftarda ne yediğimizden ziyade yemeğin nasıl yapıldığı da önemli aslında bizim için.
Hmm. Bir püf noktası daha var.
Evet, kesinlikle. Çünkü biliyorsunuz ki Aydın halkı genellikle yağda ve ocak kızartmalarını seviyor. Bunlardan mümkün olduğu kadar uzak duralım. Bunu fırında, ızgarada, tencere yemekleri tercih edersek çok daha sağlıklı olur. Ben danışanlarım da diyorum, iftara başlarken çorbadan sonra salatadan başlayın ki bağırsak hareketleriniz hızlanır. İlk bağırsaklarınıza lif gittikçe ikinci gelen proteinin, karbonhidratın, sindirimin hem dağılımını hem de emilimlerini de daha kolaylaştırmak amaçlı hem de porsiyon kontrolü yapmış oluyoruz aslında. Bir de en çok merak edilen sorumuz sıvı.
Hı.
Yani iftardan sahura kadar geçen sürede yaklaşık 2,5 litre su içmeliyiz.
Evet.
Bu 2-2,5 litre suyu birden değil de yudum yudum ve belli aralıklarla tüketiyorsak çok daha sağlıklı olur. Litrelerce su içmek mideyi yorar. Kişilerde hazımsızlık ve şişkinliğe sebebiyet olur ve rahatsızlık hissiyatı yaratabilir. Onun yerine belirli miktarlarda aralıklarla suyu tüketirsek çok daha sağlıklı olur. Amacımız suyu ne kadar çok tüketiyorsak o kadar çok bağırsak hareketlerimizin daha hızlı çalışmasına yardımcı olur. Ramazan'da en sık yapılan hatalardan birisi de hareketsizliktir. Biliyorsunuz ki danışanlarım da bana şey diyor, hocam bugün yemekteydik, yarın bir saat fazla yürürüm. Aslında oysa doğru zamanda ve doğru yoğunlukta yapılan hareket kilo kontrolünü destekler, sindirimi rahatlatır, şişkinlik ve mide dolgunluğunu azaltarak enerjimiz de artar ve hatta tatlı isteğimize bile baskılıyor. Çünkü o tatlı tüketeceğimiz zamanı biz 35-40 dakika yürüyüşe verirsek tempolu bir şekilde eve geldiğim zaman ya bu kadar yürüdüm artık tatlı yemeyeyim diye vicdan azabımıza <laughs> sınanabiliyoruz.
Evet, kesinlikle.
Aslında tabii ki de.
Peki bir şey sorabilir miyim hocam? Bu iftardan sonraki yürüyüş ne kadar zaman sonra olmalı? Hani onun bir dinlenme süresi var mı?
Şöyle 1-2 saat sonra yaparsak çok daha iyi olur.
Aralığı olabilir mi?
İftardan 1-2 saat önce yapılan sporlar yağ yakımını arttırır. İftardan sonra yapılan sporlar sindirimimizi destekleyerek kas kaybını da önler, daha iyidir.
Hı hı.
35-40 dakika tempolu hafif yürüyüşler yaparsak bizim için çok daha sağlıklı olur aslında.
Çok güzel. Peki size gelen danışanlarınızdan oruç tutamaz dediğiniz kişiler var mı? Hani kimlere tavsiye edersiniz, kimlere tavsiye etmezsiniz?
Kronik hastalığı olanlar mutlaka oruç tutmaması lazım. Diyabet, özellikle insülin kullananlar oruç tutmamaları gerekiyor. Kalp ve tansiyon hastaları oruç tutmamaları gerekiyor.
Hı hı.
İleri derecedeki mide ve bağırsak problemleri yaşayanlar oruç tutmaması gerekiyor. Hamile ve maalesef ki emziren annelerde oruç tutmaması gerekiyordu diyebilirim aslında.
Evet. Biz biraz önce sahurda yenmemesi gerekenleri konuştuk, yapılmaması gerekenleri. Peki iftarda yapılan en sık hatalar hangileri?
İftarda en büyük yapılan hatalar bireyler uzun süre açtıktan sonra hızlı, fazla ve kontrolsüz yemek yeme, ağır yağlı, hamur işleri tarzı beslenmek, glisemik indeksi yüksek gıdalar tüketmek ve en önemli sebzesiz bir tabak modeli. Mutlaka biraz önce dediğim gibi çiğ salata, haşlanmış sebzeler ve sebzeye yer verilmelidir. Bunun sonucunda kabızlık gibi riskleri arttırabiliriz aslında.
Evet, aslında çok önemli bir konuya parmak bastınız hocam. Kabızlık bazen Ramazan'da en çok başımıza gelen şeylerden birisi olabiliyor. Buna karşı nasıl bir önlem alabiliriz?
Kabızlık, evet, kabızlık benim danışanlarımda çok yaşadığı bir problemdir aslında. Uyku ve stres vücudun olmazsa olmazı. Evet, hepimizde var ama sahura kadar hocam bekledim uyumadım demek bağırsak hareketlerinin çalışmasını yavaşlatıyor.
Evet.
Yeterli bir miktarda sıvı alımı olmazsa bağırsak hareketlerini yavaşlatır ve posa alımı mutlaka tabaklarımızda sebze ve bol yeşilliklerden bir tabak modeli olması gerekiyor. Düzenli su içtiği sürece, düzenli bir şekilde salata ve sebze, yeşillikler tükettiğimiz zaman kabızlığımızı önleyebiliriz aslında.
Peki iftardan sonra yaşanan şişkinlik problemi için ne yapabiliriz?
İftardan sonra şişkinlik problemleri birçok bireylerde olan şeylerdir. İftardan 1-2 saat sonra bireyler 1-2 tane sade soda tüketirse bireylerdeki şişkinlik problemleri düşer ve vücutta da iyon dengesi sağlamış olunur aslında.
Hı hı.
Bu şekilde de çözebiliriz.
Evet. Ramazan'da tartılırken en doğru sonucu ne zaman alırız peki hocam?
Evet, danışanlarımdan gelen en çok sorulardan birisi de Ramazan'da ne zaman tartılmalıyım hocam? Bir kere Ramazan'da her gün tartıya çıkmak kesinlikle yanlış olmalı. Çünkü tartıdaki bir sonuç bir rakamdır. Bunun vücut size bağımlı kalmaması gerekiyor. Biraz önce bahsettiğim gibi vücutta uykusuzluk, stres, yoğunluksa bu tartı sonucunu bile etkileyebilir. Ne sahurdan sonra, çünkü sahurda yedikten sonra vücudumuz sindirimi biraz daha yavaş alır.
Evet.
Sahurdan sonra mutlaka tartılmamalıdır. İftardan önce de gün boyunca aç kalan bir vücut var, sıvı ve elektrolit kaybı var. Bu yüzden de tartılmamalıyız. Sahurdan yaklaşık 12 saat belli aralıklarla tartılırsak bizim için çok daha doğru bir sonuç olur. Haftada bir gün tartılmalarını tavsiye ediyorum.
Ramazan'da iftardan 12 saat sonra, pardon sahurdan 12 saat sonra.
Evet, Ramazan'da. Aynen, evet, sahurdan 12 saat sonra tartılırsak çok daha doğru olur.
Evet. Peki hocam, şimdi son dönemlerde artık hayatımıza smoothie girdi. <clears throat> Çok çeşitleri var, böyle sağlıklıları da var. Sahurda düzenli, dengeli bir tabak yerine smoothie'lerle kurtarabilir miyiz?
Tabii ki de ya ben çoğunlukla smoothie taraftarıyım. Çok ağır bir işte yani herhangi bir rahatsızlığınız yoksa smoothie'ler daha kolay kaçıyor. Mesela ben kendim bir su bardağı süt, 2 tane hurma, 2 tane cevizle sahurumu geçiyorum. Sebebi ise zaten proteinler biraz önce söylemiştik, uzun süre tokluk sağlıyordu. Bunlar smoothie mesela kividir, ananastır, yeşil elmadır, kefirli, chia ve keten tohumlu sağlıklı yağlar ekleyince çok da güzel hem metabolizmayı hızlandırmış oluruz hem de kan şekerinin dengelenmesini de sağlamış oluruz. Yani tüketmekte herhangi bir sıkıntı yok.
Bir su bardağı süt, 2 hurma, ceviz.
Evet, iki tane ceviz. Benim sahurum o şekilde.
Herkes kişi kendine göre değiştirebilir peki.
Aynen, mesela mide problemleri yaşayan danışanlarıma şey yazıyorum.
Hı hı.
Tahin biliyorsunuz ki mideye çok iyi geliyor.
Hı hı.
Bir su bardağı kefir, bir tane muz, bir tatlı kaşığı tahini blenderdan geçirebilirler. Ya da hocam benim vücudumda şişkinlik oluyor, ödem oluyor. Davete katıldınız ve birazcık baklavalar, pilavlar, makarnalar kaçtı diyelim. Bunun geldiği zaman kefir, yeşil elmayı, chia tohumu ve keten tohumuyla blenderdan geçirirsek çok da sağlıklı olabilir.
Peki hocam, şimdi Ramazan'da genelde oruçlar kilo kaybetme üzerine tutuluyor. Hani kilo verebilir miyim maksadıyla. Sizce bu doğru mu?
Ramazan'da kilo verme mümkün ama nasıl kilo vermek mümkün? Bunu bir açıklayalım. Ramazan'da kilo vermek eğer beslenme planı doğru yaparsak, doğru bir şekilde hareketimizi yaparsak ve tabak modelimize uygun beslenirsek kilo vermemiz mümkündür. Sebebi ise hücrelerin kendilerini yenilemesini sağlıyoruz ve hücreler kendilerini yeniledikçe toksinleri vücuttan uzaklaştırırız. Yavaş yavaş çiğnemeliyiz, hızlı bir şekilde yememeliyiz. Yani mideyi strese sokmadan, vücudu kaos ortamı yaratmadan hem emilimini hem dağılımını hem de sindiriminde katkı sağlar.
Evet. Peki mesela şimdi diyelim ki bunlara uymadık. Bazı vatandaşlarımız sahurunu yapıyor, yatıyor. Geç saatlere kadar uykuda kalıyor. Çünkü vücut halsiz oluyor. Bu durumda nasıl olur peki hocam?
Bu durumda ağır beslenme, hareketsizlik, sahuru şeye tutturma, uykuya tutturma gibi bir <laughs> laf var. Bunu tutturursak kilo vermemiz mümkün değil. Dediğim gibi metabolizma hızını yavaşlatmış oluyoruz. Metabolizma hızı yavaşlarsa zaten bizim kilo vermemiz bir noktada daralabilir.
Evet, şimdi örnek bir sahur tabağı ile örnek bir iftar tabağı sağlıklı hem kilo vermek adına hem de normal orucunu tutanlar için oluşturacak olsak neler söylersiniz?
Sahur tabağını danışanlarımda çok yazdım. İki seçenek vardır. Birincisi, çok eğer ağır bir işte çalışıyorsa yumurtamız mutlaka olması lazım. Proteinden zengin bir tabak hazırlamamız lazım. Proteini yumurtayı haşlanmış tercih edersek çok daha sağlıklı olur. Lor peyniri tercih edersek çok daha sağlıklı olur. İçerisindeki protein bakımından zengin olduğu için uzun süre tokluk sağlar. Yeşillikler olmazsa olmazımız. Yeşillik mutlaka bir tabağın %50'sini sağlaması gerekiyor ve sağlıklı yağlar, cevizdir, badem gibi, zeytin, zeytinyağı mutlaka kullanmalıyız. Porsiyon kontrolü yaparak da kompleks karbonhidratı kullanabiliriz. Bu da önemli çünkü kompleks karbonhidratlar zaten gün içerisinde ani açlık krizlerini bizde azaltır. Kan şekerini dengeli bir şekilde seyretmesine yardımcı olur. Mutlaka sahurda kompleks karbonhidratlar, bir dilim tam buğday ekmeği, bir dilim ekşi maya ekmeği tüketebilirsiniz. Ben genellikle sahurda biraz önce bahsetmiştim de bir su bardağı süt, 2 hurma, 2 tane cevizle sahur yapmayı tavsiye ediyorum. Çünkü direkt yattığımız için orada sindirimde zorluklar olabiliyor. İftarda doğru bir tabak hazırlamada mutlaka hafif bir çorbayla başlıyoruz. Yaklaşık 10-15 dakika mola verdikten sonra et, tavuk, balık mutlaka olması lazım. Mesela güveç yaptık. Güveçten yaklaşık 7-8 yemek kaşığı güvecimizi koyduk. %50 salata olması lazım. Salata haşlanmış sebzeler olabilir, çiğ salata olabilir. Yanında ayrandan ziyade yoğurt tercih etmeniz gerekiyor. Sıvı hacimler mideyi şişirir. Mideyi şişirdikçe bizim istemediğimiz bir durumdur aslında. 2-3 yemek kaşığı yoğurt tercih ederseniz çok daha sağlıklı olur. Kompleks karbonhidratlara gelecek olursak da bir dilim tam buğday ekmeği, kepek ekmeği. Evet, bir Ramazan pidesi tavsiye verebiliriz. Herkesin bir avuç içi kadar Ramazan pidesi tüketebilir. Ben çok tavsiye etmiyorum çünkü glisemik indeksi yüksektir. Evet, haftanın 2 günü 3 günü tüketebilirler ama her günü Ramazan pidesi tüketmemeli. Çünkü beyin onu tükettikten sonra devamını hep bir ister. Yani zaten sen tükettin, hadi tüketmeye devam et der ve bu da bize kilo vermemizi aslında zorlaştırır. Bunlar aslında doğru olan beslenme alışkanlıklarımız. Bunu sürdürebilir haline geldiği sürece insanlarda kilo vermeyi de desteklemiş oluruz. Herkese merhabalar. Hadi gelin bugün birlikte dengeli bir iftar tabağında neler olmalı bu konu hakkında konuşalım. İlk önce hafif bir başlangıçlar yapıyoruz. Ya bir tane hurma veya bir tane zeytinle başlangıcımızı yaptık. Ardından suyumuzu içebiliriz 1-2 yudum.
Daha sonra kremasız çorbalar olursa mideyi yormadan sindirimi daha rahatlatır. Tarhana çorbası olabilir, domates çorbası olabilir, mercimek çorbasından kaşıkladık. Çorbayı bitirdikten sonra yaklaşık 10-15 dakika mola veriyoruz. Buradaki molada beynimiz tokluk sinyallerinin beyne ulaşmasını sağlıyoruz. Peki dengeli bir tabakta tabağımızın %50'sini yaklaşık çiğ salatalardan, sebzeden ve haşlanmış sebzelerden mutlaka bulunduralım. Tokluk süresini arttıracağı için ve kas kaybını önleyeceği için mutlaka protein alalım. Et olabilir, tavuk olabilir, kuru baklagil olabilir. Yaklaşık 7 veya 9 yemek kaşığı arasında et sote veya tavuk sote tercih edebilirsiniz. Kompleks karbonhidratlar kontrollü bir şekilde tüketmemiz gerekiyor. Ya bir dilim ekmek, ya bir avuç içi Ramazan pidesi ya da 2-3 yemek kaşığı pilav, makarna, bulgur pilavı tüketebilirsiniz. Sağlıklı yağlar olmazsa olmazımız zeytinyağı, zeytini kullanabilirsiniz ve en önemli de yoğurt. 2 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı yoğurdu bulundurabilirsiniz. En önemlisi sindirimi rahat bırakmak için yavaş ve uzun çiğnemek önemli. Hızlı davranmayalım. Elimizden geldikçe yemeğimizin o an tadını çıkartalım. Şimdiden herkese iyi iftarlar diliyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin.
Son olarak söylemek istedikleriniz nelerdir?
Ramazan ayı sadece ruhumuzu değil bedenimizi dinlendirme fırsatı sunulan aslında çok özel bir aydır. Ramazan'da amaç aç kalmaktan ziyade dengeyi korumaktır. Metabolizmayı düşürmemeden, kan şekerini ani dalgalanmadan çok güzel dengeyi sağlamalıyız. Doğru sahur yaptığımız sürece, dengeli bir iftar yaptığımız sürece, yeterli sıvı ve hafif hareketlerle birlikte bu Ramazan ayını hem sağlıklı hem de mutlu geçirmiş olunur. Şimdiden herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu, bereketli bir Ramazan ayı diliyorum. Şimdiden Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, bugün Sağlık Vakti'nin konuğu diyetisyen Bilgenur Temel bizlerle birlikteydi. Ramazan'da sağlıklı beslenme üzerine bilinmesi gerekenleri konuştuk. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.